Evet, merhaba arkadaşlar. Biraz önce yayında bir değişiklik yapmak zorunda kaldık. O yüzden kestik. Evet. Bugün fazla kilolu olmak ve obezite ile ilgili biraz konuşmak istiyorum. O konuşmanın arkasından e, sizden soruları almayı düşünüyorum. Sorularınızı o yüzden şimdiden hazırlayabilirsiniz. Şimdi kilolu olmak hepimizin e, aslında istemediği, reddettiği e, ve kilolu olduğumuz zaman da kendimizi kötü hissettiğimiz durumlardan biri. E, fazla kilolu olmak ya da obezitenin altında acaba hangi duygusal sebepler yatıyor? Bunlara birlikte bu pazar sabahı birlikte bakalım diye düşündük. E, bizler İçsel olarak e, yoğun boşluk yaşadığımız dönemlerde veya sıkıldığımız dönemlerde kendimizi daha çok yemeğe veririz. Bu genel, genel e, bir tespitimiz ya da genel olarak rastladığımız bir durum. E, eğer içimizde bir duygusal boşluk varsa bu boşluğu e, ya da yalnızlık hissimiz varsa bu yalnızlığı doldurabilmenin e, en temel özelliği nedir? Topraklanmamızı sağlayan beslenme ve onunla bağ kurmak. Yani içimizdeki o duygusal boş, boşluğu yemek yiyerek doldurma gayreti içerisinde olmak. Bu çok fazla yaptığımız bir şey. E, farkındaysanız eğer kendinizi duygusal anlamda mutlu, e, rahat ya da sevdiğiniz bir şeyleri yapıyorsanız o zaman e, yemekle ilgili bu kadar bağ kurmadığımızı görebilirsiniz ve içeride o tatmin duygusunun başka şekillerde oluştuğunu da görebilirsiniz. Ben burada çocuk anne ilişkisinden kısaca bahsetmek istiyorum. Anne çocuk ilişkisinde e, kilolu olmak ya da obeziteyle e, birlikte obezitenin arkasında hangi özellikler yatıyor, hangi dinamikler yatıyor, buna bir bakabilir miyiz acaba? Anneler eğer çok fazla çocuklarını, bebeklerini yedirmekle ilgileniyorlarsa, normal sağlıklı beslenmeden ve çocuğunu beslemekten bahsetmiyorum. Sürekli bir yemesini istiyoruz. Ne yerse yesin tatmin olmuyoruz. Daha çok yesin, daha çok yesin ve sürekli ağzına bir şeyler vererek çocuğu besleme derdindeysek o zaman e, şu birkaç şeyi e, dik, şu birkaç şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi e, özellikle Çok besleyen kadın kendi içinde beslenememiş küçük bir çocuk var ve o beslenememiş çocuğu beslemek amacıyla mı daha çok yediriyor? Birincisi bu olabilir. Kendi içindeki kendini besleme, e, duygusu sebebiyle yediriyor olabilir. Ya da çocukla o kadar iç içe geçmek isteği vardır ki çocuğundan ayrılmak istemiyordur. O yüzden de sürekli çocuğuyla kendi arasında beslenme düzeyinde besinlerle bir bağ kurma, e, derdi vardır. Ben mesela hatırlıyorum, kızım küçükken, e, en büyük, e, özelliklerimizden biri şuydu. Hangi saat ne yiyecek? Meyvasını yedi mi? İşte proteinini aldı mı? Neden az yiyor? Neden yemiyor? Aslında bütün mesele bunun üzerine kurguluydu. Daha sonra fark ettim ki her çocuğun bir beslenme ve yemeği alış şekli var. Tabii bu hastalığa sebep olacak düzeyde yemiyorsa ya da e, yine hastalık düzeyinde çok yiyorsa bunlar iki ayrı uç. Bundan bahsetmiyorum ama normal beslenen, e, çocuklarda az yiyor, çok yiyor meselesinin çocuğun içsel programı ile ilgili olduğunu daha sonra tabii ki fark edebildik. Burada özellikle genç anneler varsa dinleyen, aşırı yemek yedirmenin altında yatan o kendi içindeki çocuğu besleme ya da kendi çocuğundan kopamama, iç içe geçme ve bırakamama dürtüsünün, duygusunun olup olmadığını kendilerine bir sormalarını, e, söyleyebilirim. Tabii böyle bir beslenme, e, ritüelinde tabii çocuklar çok obez olabiliyor, fazla kilolu olabiliyor. Ama annesinin gözünde ne yerse yesin o, e, anneyi tatmin etmiyor. Tabii böyle bir durumda çocuğun anneden ayrılabilmesi de çok zor oluyor. Yani o anneden kopuş, e, zorlanarak oluyor ya da gerçekleşmiyor. Şimdi kilonun altında, e, fiziksel olarak zorlanma ya da, e, fiziksel bir zorbalık olabilir. Kişinin korkutulduğu bir deneyim yaşamış olabilir. Bu durumda da yine kişi kilo alarak bedenini korumaya alır ve, e, kilo alarak o zarar gördüğü kişilerle kendi arasındaki mesafeyi açmaya çalışır. Bu enteresan bir, e, yaklaşım ama, e, dikkatle baktığımızda bunun, e, böyle bir ayağının olduğunu da görebiliyoruz. Tabii ben burada neleri anlatacağım size?
Birden fazla sebep anlatacağım. Bu sebeplerden hangisi size uygun, hangisi size cevap olarak e, uygun geliyor, hangisi gelmiyor? Bunlara da e, bakabilirsiniz. Tabii burada kişinin korkutulduğu ya da işte e, zorlama, fiziksel zorlama yaşadığı yerlerde nereler olabilir? Burası aile içi de olabilir. Aile içi bir e, aile ilişkileri olabilir ya da iş yeriyle ilgili bir e, alan olabilir. İş yerinde mobbinge uğruyorsa ve kişi kendini e, tehlikede hissediyor, iş yerinde güvende hissetmiyorsa o zaman da yine ne yapılabilir arkadaşlar? O zaman da altta hangi duygu yatıyor ona bakılabilir. Peki güvende hissetmemek ve tehlikede olma duygusunu nasıl onarabilir kişi? Yine topraklanmamızı sağlayan en temel ögelerden biri olan besinlerle ve beslenmeyle. Yani ne kadar çok yerse o kadar çok kendini güvende hissetmeye çalışır ve güvenlik hissini e, ne yapar? E, temin etmeye çalışır. Bu arada arkadaşlar tabii tutulmaların etkisi galiba bir dağınıklık hissi var. Sizlerde de var mı bilmiyorum ama ben mesela konuyla ilgili e, anlatım yaparken oradan gelen birkaç soru, birkaç şey e, dikkatimi hemen dağıtabiliyor. Enteresan bir duygu halimiz var. Tutulmanın hemen ertesi işte birkaç gün e, boyunca devam eden bir böyle değil mi şey kafamız e, değişik işliyor yani.
Hocam sizin için önemli bir tutulmaydı.
Evet, evet. Benim güneşimde olan bir tutulma. Ee, yine de çok hafif geçti gibi düşünüyorum, değil mi?
Bence de.
Fiziksel.
Şifa çalışmalarının faydalarını buradan görüyoruz.
Ya olabilir arkadaşlar gerçekten çünkü e, akrepteki tutulmanın ne kadar e, büyük bir tutulma olduğu, neler yaptığıyla ilgili veya yapacağıyla ilgili inanılmaz çok bilgiler havada uçuşuyordu. Çok şükür e, tabii daha bitmedi. Bunun etkileri uzunca bir süre devam edecek. altı ay kadar devam edecek. Ama bu süreci hafif atlatabilmeye e, niyet ediyorum. Ayfer'cim teşekkür ediyorum. Saf sevgi e, bizden de sana gelsin. Peki ama bizler e, terk edilmişlik duygusu yaşıyorsak, yani kişi e, bir, çok sevdiği biri ölmüşse ya da çok sevdiği biri tarafından terk edilmişse, o zaman da içeride oluşan bir boşluk duygusunu yine yemek yiyerek ve kilo alarak doldurmaya çalışıyor olabiliriz. Burada e, Şöyle bir şey de anlatabilirim size. Görünür olmak, ağırlığını oluşturmak, ağırlığını o ortama koymak isteği de kilo almanızı tetikliyor olabilir ya da artırıyor olabilir. Yani, e, kişi diyelim ki, e, evliliğinde az görünen biri ve yeteri kadar fark edilmiyor. O zaman kişi kilo alarak ya da çocuklarına da aşırı besleyip onları da kilo aldırarak görünür olmaya da çalışıyor olabilir. Bilinçaltının nasıl planlar yaptığını biz çok iyi bilemiyoruz arkadaşlar. E, o kadar enteresan bağlantılar kuruyor ki ben kilolu olmayı istemiyorum, kilo almayı istemiyorum diyebiliriz. Ama kendi hayatında az sahip çıktığın yeteneklerin, potansiyellerin vardır ya da yaşamında reddettiğin, sahip çıkamadığın alanlar vardır. Bu alanlardaki az olmanı, sahip çıkamıyor olmanı da güçlendirebilmek için kilo aldırıyor olabilir sana. Burada ben de varım, ben de görünebilirim, fark edilebilirim ve ağırlığımı burada koyabilirim düşüncesiyle yine görünür olmanı sağlamak adına kilo aldırabilir. Tam e, tersi bir açıklama yapacağım. Başka birileri de çok kilo alarak içindeki özünü ve benini saklıyor olabilir. Yani insanlarla kendi arasına boşluk koyup o boşluğu çoğaltarak, artırarak kendini saklıyor olabilir. Peki bunların e, sebepleri sadece kişinin bu yaşam süreciyle ilgili olabilir mi? Evet. Çocukluk dönemi beslenme, e, anne tarafından kabul edilmeyen çocuklar e, ya da e, anne tarafından anne hem kendini hem çocukları reddediyor olabilir. Bu durumda çocuk da kendi parçalarını reddediyor olabilir. O zaman ne oluyor? İşte orada da o reddedilen parçalar kilo alarak doldurulabiliyor. Tabii burada e, çok güzel bir e, örnekte depremle ilgili verilmiş. Saliha'nın verdiği bir örnek. Evet, depremde de güven duygumuz yok oldu, değil mi? Yerle bir oldu. Tetiklendik ve bir tehlike var algısı içinde yaşamaya başladık. O zaman ne olacak? İçeride o e, sinir sistemini tekrar dengeye getirebilmek için, kendimizi güvende hissedebilmek için, topraklanabilmek için o doyum duygusu yok oluyor ve sürekli bir şeyler yiyoruz. Yeme dürtüsü içindeyiz. Bir şeyler yedikçe de iyi hissediyoruz ama o anlık iyi hissediyoruz. Sonra belki pişman oluyoruz, belki üzülüyoruz ama o anki güvende hissetme durumumuzu onarabilmek, tedavi etmek için de yemeye devam ediyoruz.
Ee, peki burada ben birkaç soru hazırladım aslında. O sorulardan size birkaç tanesini sorayım. Sizler kendi içinizde cevapları, hangisi sizin için önemli soru, hangisi sizin içinize dokunuyor, hangisine cevap vereceksiniz, o soruları siz kendinize sorarsınız. Bunlardan ilki, bütün böyle reddettiğimiz, yok saydığımız duygularımız için de geçerli bir soru bu. E, kilolu olmanın bana sağladığı fayda ya da faydalar nedir? Kilolu olmak benim hangi ihtiyacımı karşılıyor? Korunma ihtiyacımı mı? Güvende olma ihtiyacımı mı? Görünür olma ihtiyacımı mı? Yoksa tam tersi görünmez olmamı mı sağlıyor? E, kilolu olmak potansiyellerimi reddetmemi mi sağlıyor? Yoksa kendimi ortaya rahatlıkla koyabilmemi mi sağlıyor? Yani sorumuz nedir? Kilolu olmak senin hangi ihtiyacını karşılıyor? Senin hayatında sağladığı faydalar nedir? Bir de bu tür konularda konuşurken hep bir itiraz gelir içeriden. Benim kilolu olmam veya işte benim negatif bir duyguya sahip olmam bana nasıl bir fayda sağlayabilir ki? Ben bunu istemiyorum şeklinde içimizden bir itiraz gelebilir. E, lütfen bu gelen itiraza evet böyle düşünüyor olabilirsin ama ben yine de bana hangi faydaları sağladığını oturup düşünmek istiyorum ve belki bunları not alarak e, kendime de göstermek istiyorum diyebilirsiniz. Yine bence çok önemli bir soru. Yaşamınızda az sahip olduğunuz ya da az sahip çıktığınız ya da reddettiğiniz hangi alanlarınız var? Hangi parçalarınız var? Az sahip çıkıyorsunuz veya reddediyorsunuz. Ama sizin için temel bir özellik. Bunu da lütfen not alın ve bunun üzerinde de düşünün. Ben şimdi tabii bunları genel bir çerçevede anlatıyorum. Ee, belki bazı sorular ya da açıklamalar bazı kişilerin sorunlarının altında yatan sebepleri açıklıyordur. Ama bazı arkadaşlarımızın sorunlarının altında da bunlardan hiçbiri yatmıyor olabilir. O zaman ben sizden şunu rica ediyorum. Bu kilo sorunu olan arkadaşlar şu sorunun cevabını bu postun altına yayından sonra yazabilirler mi? Post değil tabii, bu videonun altına. Ben de düzgün konuşabilmeyi <laughs> öğrenebilirsem tabii, deminden beri dil sürçmeleri falan. Şöyle yapalım. Bu videonun altına şunu yazsın arkadaşlarımız. Fazla kilolu olmak sana hangi faydayı sağlıyor? Bunu lütfen tek tek, ama şimdi yazmayın ki ben sonra hepsini görebileyim.
Kıymet'in yazdığını da okudum bu arada. O da çok değerli bir tespit. E, altına yazın bakalım. Neyi fark etmenizi sağlıyor, hangi ihtiyacınızı ka- karşılıyor ve size sağladığı faydalar neler? Bunları e, yazarsanız biz de oradan topladığımız bilgilerle belki yeni verilere ulaşacağız. Bu yeni verilerle ne yapılabilir? Belki onlara bakacağız. E, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Çünkü e, pazar günü tam herkesin ailesiyle birlikte olduğu noktada bu kadar fazla bilgiyle de yormayalım sizi.
Hocam sorulara mı geçiyoruz?
Evet, sorulara geçelim.
Ayşegül'ün çok güzel bir aslında tespiti var. Ee, sorusu değil ama diyor ki yıllarca annemin beni sevmediğini, benden utandığını düşündüm kilolarımdan dolayı. Ve inadına daha çok yemek yedim ve obez oldum. En sonunda cerrahiye. Canlı yayın azizlikleri.
Evet.
<laughs> Ee, bir onu belirtmek istedim. Bir de Kıymet'in de yine çok güzel bir yorumu vardı.
Bir dakika, ben biliyorsun hepsini arka arkaya boca edersem ben ilk soru neydi de kalırım yani, biliyorsun.
Evet.
Şimdi burada <clears throat> anne çocuk ilişkisinin e, çok güzel bir örneğini vermiş. Annelerimiz eğer bizi tam olarak kabul etmiyorsa, reddediyorsa, reddettiği yeri bizler çoğaltırız. Ve ondan bir şekilde pasif agresif intikam alırız.
Hocam kilo dışındaki reddedişlerde de mi çoğaltıyoruz?
Evet, evet, aynen öyle. Çünkü orada neyi söyleriz? Annemin utandığı, annemin reddettiği bir parça var bende, bir duygu var. O zaman ben bunu çoğaltırım. Çoğalttıktan sonra annemden bir şekilde bir intikam almış olabilirim.
Hı.
Çünkü o bana kızıyor, reddediyor, kabul etmiyor, öfkeli davranabiliyor. Ben de bu öfkesine karşılık pasif bir intikam almış olurum. Bu bir doyum sağlar bende içeride ama şunu hiçbir zaman unutmayalım. Annemizle ilgili böyle bir ilişki hiçbir zaman bizi tatmin etmez. Annemizi ne olursa olsun bir şekilde kabul etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Tabii ki annemizin de bizi kabul etmeyi öğrenmesi gerekiyor ama bunu biz ona öğretemeyeceğimize göre, gücümüz sadece kendimize yeteceğine göre o zaman biz kendi açımızdan bakacağız. Anneyi, babayı bizi dünyaya getirdikleri için teşekkür edip onurlandırıp diğer yaptıkları bize negatif gelen durumları onun dinamiği bunu getiriyordu deyip geçebilmeyi kendimizle birlikte öğrenip kabul etmeye çalışacağız. Peki burada annemizden bir intikam alma olabilir, bir işte onu kızdırmak, e, alttan alttan ama pasif bir şekilde onu kızdırmak e, bize güçlü olduğumuzu hissettirebilir. Burada önemli olan şey şu, biz ergenlik döneminde artık anneden ve babadan ayrılma sürecine gireriz.
Eğer anne babayla çok büyük bir bağımlılığımız varsa ayrılık çok zor olur ve ayrılık sürecinde de anneye böyle bir e, baş kaldırı yapmış oluruz. Yani ben senden farklıyım, senin hoşlanmadığın, utandığın şeyleri ben kabul ediyorum, benim bir parçam ve ben bunu devam ettireceğim şeklinde bir baş kaldırıda bulunuruz. Bu durumda anne çok yemek yemeyi, kilolu olmayı utanç kaynağı görüyorsa o zaman biz de çok yemek yemeye devam ederiz, kilo almaya devam ederiz. Böylelikle şimdi bir ters köşe cümle daha kuracağım. Annemizle bağımızı hiç kesmemiş oluruz ve annemizden ayrılamayız. Burada bahsettiğim üç dinamik oldu. Arkadaşlar, teyzemin tacizine uğruyorum şu an. Israrla bize gelin demişti. Şimdi arayarak onu yineleyecek büyük ihtimalle. Bu kadar önemli bir konuda annemin kardeşi dişil bir enerji tarafından şu an tacize uğruyorum falan dermişim. Evet, şimdi arkadaşlar burada gerçekten çok önemli üç tane dinamikten bahsettim. Lütfen bunu tekrar dinleyin. Bu üç noktadan hangisi sizde var buna bakın ve bunu şifalandırmak için niyet alın. Tekrar bunu ben şöyle yapabiliyor muyum?
Dur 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 da.
Şimdi ben bir özet yapayım. Yeniden bir bağlantı kuralım. Annemiz bizim, annemiz bizim yemek yememizden, obezitemizden, kilomuzdan hoşlanmıyor ya da utanıyor. Ya da annemiz e, bizim e, çok coşkulu, çok neşeli, çok keyifli olmamızdan hoşlanmıyor ya da bir parçamızdan utanıyor. O zaman biz o parçaya sıkı sıkı tutunur, o parçayı çoğaltır. Böylece de o parçayla birlikte annemizden pasif agresif intikam almış olabiliriz. Bu içimizde kısa bir rahatlama sağlamış olabilir. Bunun dışında e, annemize e, senden farklıyım, e, bu özelliğim senden farklı şeklinde bir baş kaldırı adına da o özelliğimize sıkı sıkı tutunmuş olabiliriz. Bunlara da bir bakarsınız. Evet. Birkaç soru alalım sonra kapatalım.
Tamamdır.
Bugün böyle.
Ee, Selin bir soru sormuş. Aslında bir soru değil, yine bir durumunu anlatmış. Yemek yeme fobisi oluştu ve bir anda altmış kilodan kırk sekize kadar düşmüş yemek yeme fobisi yüzünden. Sonrasında da kilo almak istemiş çünkü kendini çocuk gibi görmeye, öyle hissetmeye başlamış ve takip eden yıllarda üç yıl içinde on kilo almış ama yine de eskisi gibi toparlayamamış.
Hala çok zayıf ya da anladığım kadarıyla.
Mutsuz kısacası aslında, evet.
Yani muz. Şimdi burada e, yemek yemeyi reddetmek nedir? Bu da anneyi reddetmeye geliyor. Yani biz yemek bizim anneyle ilk kurduğumuz bağ yemek üzerine. Eğer biz yemek yemeyi reddediyorsak, E, yemek yemiyor e, ve giderek e, kilo veriyor, zayıflıyorsak anneden, hayattan ve besinlerden almayı reddediyoruz, alamıyoruz demektir. Burada anne çocuk kopukluğunun, bağlantı kopukluğunun en temel özelliği görünüyor. Ee, anne ile çocuk arasında bağlanma sorunu var. Bağlanma, e, ne denir? Bağlantı kopukluğu var. Bu durumda belki de e, annenin de kendi annesiyle, belki de demeyeceğim. Burada çok önemli bir nokta olarak belirteceğim. Annenin annesiyle ya da bir sonraki kuşakta kesinlikle anne çocuk arasındaki bağlantı kopmuş olabilir. Şimdi burada bu kişi kilo almayı da kilo vermeyi de bu alttaki dinamik sebebiyle, anneyle olan bağlantı kopukluğu sebebiyle, anneyi reddetme sebebiyle yapıyorsa o zaman kilo da alsa kilo da verse bir türlü dengeye gelemez, iç huzuruna ulaşamaz. Buradaki içsel dengeyi oluşturabilmenin esas noktası nedir? Anneyi her ne özellikteyse olduğu gibi kabul etmek. Reddetmek bizi bir yere götürmüyor arkadaşlar. Anne babamızın sevmediğimiz, hoşlanmadığımız özelliklerinin yanı sıra gerçekten fiziksel zorlanmalarla bizi büyütmüş olabilir. E, psikolojik ya da fiziksel e, başka sıkıntılar bize yaşatmış olabilir. Tüm bunlar olabilir. Ama buna rağmen evet böyle bir rahatsızlığı var annemin, evet annemin böyle bir problemi var deyip oradaki e, bağımlılığımızı çözebilirsek hayatta zevk alarak ve mutlulukla yolumuza devam edebiliriz. Burası önemli bir konu. Ee, yine başka zamanlarda sorulan sorularla buradan da tabii e, şey yapacağız, cevap vereceğiz.
Evet.
Ya içini dinleyen biri çok güzel bir soru sormuş.
Aslında şöyle başlıyor. Diyor ki aşırı kilom yok ama çok hızlı yemek yiyorum.
Evet.
Bunun sebebi ne? Ve diyor ki ve göbekten hızlı kilo alıyorum. Ben e, yaşlı rahime gelmiş, rah, yaşlı rahme gelmiş bir çocuğum.
Yaslı.
Yaslı, evet pardon. Annem düşük yapmış, sonra bana gebe kalmış. Karın göbekten hızlı kilo almanın bununla bir bağlantısı var mı diyor.
Yani bilinçaltı böyle bir bağlantı kurmuş olabilir mi? Şimdi burada şunu söyleyeceğim. Ben de şunun esprisini yapmıştım yayından önce. Ee, göbekten kilo almanın da acaba altta hangi sebepleri yatıyor? Onu da arkadaşlarımıza soralım. Ee, yayını izleyenler bunun altına bununla ilgili bilgiler yazsınlar. Ee, biz de bunu öğrenelim e, şeklinde bir espri yapmıştım. Şimdi bunun üzerine bir soru gelmiş. Ee, şimdi yaslı rahim e, Yani evet, anne eğer ölmüş çocuğunun ya da kürtaj olmuşsa bunun, e, yasını tutamamışsa, evet, o enerjiler ya da o kayıtlar diğer çocuğa, e, ne yapıyor? Yansıtılıyor. Yani ondan sonra hamile kalmış olduğu çocuğa bu duygular yansıtılıyor. E, göbek bununla ilgili belki olabilir. Şimdi burada bizim bütün yayınlarımızda ne olur? Temel olarak şu prensibi ben, sen, hepimiz edinelim. Şimdi burada biz neden bunların altta yatan sebeplerine bakıyoruz? Ee, bir farkındalığımız oluşsun diye bakıyoruz, değil mi? Ve günlük hayatımızda yaşarken bu fark ettiğimiz şeyi fark etmek, problemi fark etmek bize yol açabilir. Ya evet, ben burada bunu yanlış yapıyormuşum, bunun altında bu sebep yatıyormuş, ben o zaman burayı dönüştürüp yola devam edeyim demek için. Bizim bireysel, işte toplu, işte eğitimlerde vermek istediğimiz temel prensip bu.